Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoyu LGS öncesi sizinle birlikte son bir sohbet yapmak için çekiyorum. Hem de sınavdan önce size bir başarı dilemekti niyetim. Umuyorum sınavınız güzel geçer, en baştan bunu söyleyeyim. Tabii ki biraz heyecan vardır. Heyecansız hiçbir şey olmaz, bunu biliyoruz. Çünkü heyecan az bir miktarda olduğu vakit işe yarar, sizi başarıya götürür. Çünkü heyecansız hiçbir başarı, hiçbir iş sonuca ulaştırılamaz arkadaşlar. Heyecan iyidir. Önemli olan nedir? Önemli olan heyecanımızı strese ve kaygıya dönüştürmemektir. Bunun için uğraşacağız. Peki bunu nasıl başaracağız? Şöyle düşünüyorum ben, bizde strese sebep olan, heyecanımızı kaygıya dönüştüren 3 tane unsur olduğu kanaatindeyim. Bunlardan bir tanesinin işte çevre unsuru. Nedir çevre unsuru? Halam, teyzem, halamın kızı, teyzemin kızı sordukları vakit ne derim falan gibi bir kaygı taşıyorsak ya da bir kaygı yüklersek kendi omuzlarımıza arkadaşlar, bu bizi ne yapacaktır? Büyük ihtimalle heyecan ötesi stresli bir konuma sokacaktır. Hayat sizin hayatınız arkadaşlar, bunu bilin. Yani amcanızın kızı, dayınız size soracaktır elbette sınavınız nasıl geçti. Ya yaptık bir şeyler işte der geçersiniz. Hayat sizin hayatınız. O yüzden kime ne cevap vereceğiniz konusunda herhangi bir kaygı lütfen taşımayın. Sadece sınavınıza odaklanın. Ha bir başka boyutu vardır işin. Nedir o diğer boyut? Annemiz, babamız işte bizim için şu kadar fedakarlık yaptı, öğretmenlerimiz çalıştı, onlara karşı borçlu hissediyoruz kendimizi falan. Bunu nasıl ödeyeceğiz? İşimiz arkadaşlar. Anne ve baba olarak bizim işimiz sizin için, siz çocuklar için. Çünkü çocuklar anne ve babaların en kıymetlileridir. En iyisini yapmaktır. Bizim görevimiz bu. Biz bu görevi üstlendik. Anne ve babalar da bu görevi üstlendiler. Bilin ki size karşı yaptıkları şey onların görevidir. Bunun için yani bu sizin borç hanenize yazılmış bir şey değildir. Herhangi bir şey ödemek zorunda değilsiniz. Siz mümkün olduğu kadar sınavınızı kendiniz için yapacaksınız ve şunu bilin. Sınavınızda arkadaşlar, sınavınızın sonucunda istediğiniz başarıyı elde etseniz de etmeseniz de, başarıyı elde ettiğinizde buna en çok sevinecek olan sizsiniz. Edemediğiniz vakitte, o istediğiniz başarıyı elde edemediğiniz vakitte buna en çok üzülecek olan yine sizsiniz. Yani ne anneniz, ne babanız, ne de herhangi bir akrabanız sonuca sizin kadar çok sevinmeyecek ya da üzülmeyecek. Bunu düşünün, buna göre hareket edin arkadaşlar sınavda. Sınavda bizim kaygımızı ve stresimizi arttıran bir başka unsur da çevre unsurundan farklı olarak arkadaşlar, acaba yeterli çalıştım mı düşüncesidir. Yani ne olur sınavlardan önce hep şöyle düşünürüz. Sınavlardan önce çalıştıklarımızı şöyle bir hatırlamaya çalışırız. Aklımıza şu gelir, hiçbir şey bilmiyorum gibi bir izlenime kapılırız. Yani o kadar çalıştım çalıştım ama hiçbir şey hatırlamıyorum gibi bir izlenime kapılırız. Bu sınavdan önce çalışmalarımızın bize yetersiz olduğu konusunda bir his uyandırır ve bu bizi strese götürür. Oysa öyle değil arkadaşlar. Öyle değil. Bakın, sınavda en rahat olan kimdir biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmayan. Yani sınavla ilgili herhangi bir hazırlığı olmayan, hiçbir şey çalışmayan öğrenci en rahat olan öğrencidir. O az çalışanlar ve sınava tam çalıştığını düşünenler ise hiçbir zaman sınava yeterli çalıştıklarını düşünmezler. O yüzden hep kafalarında bir eksik var mı, bir eksik bıraktım mı acaba düşüncesi onları kaygıya sürükler. O yüzden size diyorum ki umuyorum Allah size sınava hiç hazırlanmamış öğrenci rahatlığı nasip eder ve siz böyle bir rahatlıkla sınava girersiniz. Şöyle düşünün arkadaşlar, pozitif olun. Nasıl pozitif olacağız? Şu şekilde. Milli Piyango bileti arkadaşlar her yıl 1 Ocak'tan önce satılır. İnsanlar on binlerce, milyonlarca Milli Piyango bileti alırlar ve bileti aldıkları andan itibaren çıkma ihtimali 10 milyonda bir olsa bile o bilet üzerine dünya kadar hayal kurarlar. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Yani çalıştığınız derslerden, çalıştığınız konulardan soru çıkma ihtimali Milli Piyango'daki büyük ikramiyenin size çıkma ihtimalinden çok daha yüksek. Yani bir bilet alan insan bu kadar yüksek moralle hayal kurabiliyorsa siz niye şöyle düşünmeyesiniz? Benim çalıştığım 10 tane konu var. Mutlaka bu 10 konudan sorular çıkacak. Mutlaka çalıştığım yerlerden de bana sorular çıkacak şeklinde niye düşünmeyesiniz? O yüzden olayı negatif tarafından değil, yani acaba çalışmadığım bir konudan soru çıkar mı şeklinde değil de çalıştığım 10-15 konudan mutlaka karşıma soru çıkacaktır şeklinde pozitif olarak düşünün ve sınavdan önce de buna bu şekilde yaklaşın. Sınava girdiğinizde arkadaşlar mutlaka bir heyecanınız olacak sınav öncesinde. Bu heyecanınız arkadaşlar ilk iki soruyu çözdüğünüz vakit mutlaka geçecek. İlk iki sorudan sonra ise her şey akışında olup bitecek. Sınavda kaygımızı arttıran bir diğer unsur da sınava gereğinden fazla değer yüklememizdir. Yani olduğundan fazla değerli kabul etmemiz sınavı. Nasıl bu? Yani ben bu sınavda başarılı olduğum vakit her şeyi elde edeceğim. Bu sınav bana güzel bir lise, o güzel lisede güzel bir üniversite, o güzel üniversitede bana güzel bir meslek kazandıracak diye düşündüğünüz vakit arkadaşlar sanki bu sınav size her şeyi kazandıracakmış gibi düşünürsünüz. Değeri gereğinden fazla artar. Oysa öyle değil. Oysa sınav gereğinden yüksek değerde değil. Sınavdan istediğiniz sonucu alamadığınız vakit de inanın hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Şöyle düşünün bu olayı. İnsan hayatını bir futbol maçı gibi düşünün. Dakika bir başladı insan hayatı. Dakika 90 düdük çalacak ve bitecek. Önemli olan bu 90 dakika sonucunda maçı kazanmış olmanız. Şimdi bu sınav ne biliyor musunuz? Maçın 14. dakikasında hakemin sizin lehinize çalmış olduğu bir penaltı olarak düşünün bunu.
Topun başına geçeceksiniz ve vuruşunuzu yapacaksınız. Gole çevirdiğiniz vakit arkadaşlar maçın 14. dakikasında 1-0 öne geçmiş olacaksınız. Maçın 14. dakikasında 1-0 öne geçmek size maçı kazandıracağı anlamına gelmez. Maçı kazandıracak olan şey size bu golü attıktan sonra 90 dakikaya yayacağınız mücadelenizdir. Yani bundan sonra da mücadele etmeye devam etmek zorunda kalacaksınız. Liseye gideceksiniz, lisede iyi bir üniversite için çalışacaksınız. En iyi liseyi bile kazansanız, en iyi liseye bile girseniz arkadaşlar, eğer çalışmazsanız bu size beleşten bir üniversite kazandırmayacak. Ya da bu sınavdan istediğiniz sonucu alamadınız. Yani penaltıyı atamadınız. Ne oldu? Mağlup duruma mı düştünüz? Hayır, maç 0-0 devam ediyor. Bundan sonra yeni bir pozisyon yakalamak ve golü atmak sizin elinizde, tamamen sizin çalışmanıza bağlı. Bu mantıkla arkadaşlar sınava gireceksiniz. Yani golü atsanız da atamasanız da maç ya 0-0 ya 1-0 sizin lehinize olarak devam edecek ve maçı kazanmanız tamamen bundan sonra yapacak olduğunuz mücadeleye bağlı olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde biliyoruz, bu şekilde hareket ediyoruz. Sınava da asla gereğinden fazla bir değer katmıyoruz. Çünkü önemli olan 90 dakikayı, yani hayatımızı başarıyla bitirebilmek. Bu sınavı değil. Bu sınav sadece burada bir aşama, hakemin size vermiş olduğu bir penaltı. Bunu gole çevirmeseniz de çevirseniz de mücadele devam edecek ve bundan sonraki başarınızı sizin ortaya koymuş olduğunuz emeğiniz belirleyecek. Bundan sonra da ne kadar çok emek belirlerseniz, ne kadar çok emek ortaya koyarsanız o kadar başarılı olacaksınız. Bunu bilin. O yüzden bu sınava öyle size her şeyi kazandıracakmış ya da istediğiniz sonucu alamadığınız vakit her şeyi kaybedecekmişsiniz gibi bir değer yüklemeyin lütfen. Sınava bu şekilde girin. Buradan anne ve babalar için de bir şeyler söylemek istiyorum. Lütfen çocuklarımıza söylemlerimizle gereksiz bir stres yüklemeyelim. Onlar zaten yeterince heyecanlanıyorlar. Sınavdan sonra da ne yaptığı ne yapmadığı çok önemli değil. Onlar sizin çocuklarınız. Onları sevmeye devam edeceksiniz biliyorum. Ama ister istemez geriliyoruz biraz. Bu gerilimimizi de çocuklara yansıtıyoruz. Lütfen sınav sonrasıyla ilgili sınavdan çıkar çıkmaz çocuklarımıza ne yaptın, nasıl geçti, kaç tane netti, şu netlerine bir bak şeklinde bir zorlama içerisinde olmayalım. Kendi isterlerse, kendileri ister ve bakmak isterlerse baksınlar, size de sonucu söylesinler. Şimdiden ailelerimiz için hayırlı bir sınav olmasını diliyorum. Ve siz çocuklar.
Lütfen sınavı gözünüzde çok büyütmeyin. Yaptınız zaten siz elinizden geleni. Hepiniz çalışabildiğiniz kadar, kişiliğinizin el verdiği kadar, psikolojinizin kaldırdığı kadar çalıştınız. Artık eksik çalışma diye bir şey yok arkadaşlar. Çalıştınız ve gereğini yaptınız. Şimdi de karşılığını alma zamanınız. Gideceksiniz ve o penaltı noktasına dikilmiş olan topa en iyi vuruşunuzu yapmak için gayret göstereceksiniz. En iyi vuruşunuzu yapın siz, gol olup olmaması kadere bağlı olsun. Siz en iyi vuruşunuzu yapın. Sınavda hepinize çok büyük başarılar diliyorum. Allah'tan size sınavda çok büyük rahatlıklar diliyorum. Derin nefes almayı unutmayın arkadaşlar sınavdan önce. Hızlanan kan dolaşımınızı oksijenle zenginleştirin ve beyninize daha çok oksijen gitmesini sağlayın. Sınavdan önce de bu videoyu aklınıza getirin. Küçük bir tebessüm oluşsun yüzünüzde. Sınavdan sonrası için de arkadaşlar böyle güzel bir ortamda içeceğiniz bir çayın hayalini kurun. Sınavsız, kitapsız, kalemsiz geçireceğiniz günlerin hayalini kurarak sınavda mutlu olun. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum görüşeceğiz sizinle birlikte. Bu sohbet uzaktan bir sohbet oldu ama umuyorum siz gereğini yapacaksınız ve sizinle birlikte görüşmeyi de bize Allah nasip edecek. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.